Merhaba arkadaşlar, bir günlük videoyla karşınızdayım. Bugün e, günlerden perşembe. Şimdi pazara gidiyorum. Ay. Bir arada benim adım Master Game'den Alperen. Adım Alperen, pardon. Benim ama yani Master Game'den Alperen demeyin. Lütfen. Teessüf ederim. Her neyse. Şimdi hızlıca gitmem gerekiyor. Çünkü sabah on. Şimdi Ha, şimdi buraya geldik. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Wi-Fi'lara. Şu lanet yerden geçip bir önce. Lanet. Hayır, lanet değil. Çünkü çapkın burada. Çapkın da bizim köpek. Köpek. Uyuyormuş. Günaydın çapkın. Günaydın. Cidden günaydın ama. Ay. Şuradaki köpek oyuncak değil, gerçek. Bizim köpeğimizdi. Şaka, hala öyle ama sokak o. Sokakta geziyor. Ay tamam, haydi. Yürüyoruz, yürüyoruz, haydi yürüyoruz. Yürüyoruz. Aha, otobüs. Bu saatte kimse yok ayakta. Çok mantıklı değil mi? Şimdi. Evet, geldim ve Vefa ayakta değil. Burada. En azından burada değil. Hadi bir bahçesine gidelim. Aa, kedicikler. Siz net göremediniz ama şuradakiler kedi arkadaşlar. Gel pis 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 pis. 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 Anne ve yavru kedinin katliamı. Evet arkadaşlar, sevecektim. Ama annesi var. Anneler çok tehlikeli oluyor. Yanında yavruları olunca gerçekten annesi olan kedileri sevmeyin. Çünkü o gerçekten saldırıyorlar. Mesela sizin kediniz ama yavru, yavruları da var. Sevin istediğiniz kadar çünkü size alışmış yani siz ona bakmışsınız. Siz böyle şey gibi, bu çocuk bana mama verdi diyor böyle, bu çocuk bana mama verdi. Her neyse. Şimdi bahçelerine girelim. Paranı avlatmayalım.
Hala inmedi arkadaşlar. Şimdi o zaman biz şuralarda takılalım. Ne yapabiliriz? Aha sopa. English home. English time olması lazım bu. Time mi yoksa bunun adı? Sadece time mı? Evet, Kartal time. Ha bu da birkaç dil öğretiyor. English time var ya. Bu da birkaç şey. Allah. Baby and I is. Bak şu tatlı çok tatlı değil mi ya? Siz göremiyorsunuz ama. Çok tatlı değil mi? Majesteleri. Aha biri mi geldi, bana mı öyle geliyor? En iyisi burada oturup beklemek. Hmm. Hmm. Belki bugün işte ve e, Vefa'nın idmanına gittikten sonra şey yapacağız belki. E, parka gideriz, oynarız falan Vefa'yla. Şimdi Vefa idmanı değil bu seferki maç. Bu sefer sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden bazı yerlerini göstereceğim. Hmm. Vefa gelince açarım kamerayı. Evet, Vefa hala gelmedi. Arkadaşlar on dakikada bekliyorum. Çok mu erken geldim ben? En azından günlük videolara bu sefer umarım olur günlük videom. Ee, eğer YouTube'daysa bu olmuştur demek. Ee, çünkü bütün video ayrı oluyor ve birleştiremiyoruz maalesef ki. Tabletten çekiyorum bu arada ve oyuna girmeyi düşünüyorum tuzak diye. Hepiniz neredeyse bir sürü kişi biliyordur korku oyunu merak. Ya kameralarla şey yapamam size ama çekemem ama belki sokmazlar çünkü. Flashlight'ını açarsın diye. Ee, kapkaranlık olacakmış etraf ama bence alırlar flashlight açmayacağım dersen. Ee, flashlight açınca zaten engellerler direkt. Oyundan falan çıkarım. Mecbur. Ee, bu arada gerçek hayatta öyle o bilgisayar oyunu değil. Arkadaşlar korku Maltepe'de falan yapılıyormuş. Ee, gitmek istiyorum ben de.
Şimdi Vefa'yı devam ediyoruz beklemeye. Ee, işte oyunda ipuçları falan bulman gerekiyor değil. Böyle çıkman gerekiyor. Ee, belki çekerim yapabilirsem, içeri sokabilirsem kamerayı. Çok eğlenceli olacakmış. Başvuruluyor mu bilmiyorum ama buraya gidince herhalde zaten direkt alacaklar. Paralı mı parasız mı hiçbir şey bilmiyorum hakkında. Sadece duydum bir yerlerden. Çok istiyorum biliyorsunuz benim ee, şey neydi ona? Stil midir? Başka bir şey ama o. Benim e, şeyim tarzım değil. Yani böyle yani log şey bir e, şey tarzım yani tarzımı yansıtıyor. Yani benim yani nasıl desem benim yapmam gereken bir şey. Mesela Alper giremez çünkü Alper daha çok Open World F P S çekecek ama Open World F P S için de belki hiç oyun olduğunu sanmıyorum. Belki zıplamalı atlamalı vardır, ona ben de girebilirim. Çünkü ben öyle o şeyleri severim. Bu nedir? Bakın yere bakınca desen gibi gözüküyor. O zaman Vefa gelince görüşürüz. Bakın arkadaşlar, bir dakika. Karıncalar. Vefa ne zaman gelecek? İşte şimdi Vefa'nın maçına gidiyoruz, sonunda geldi.
Sus ya.
Ne haber Arman? Ne haber Vefa? Açsana çöpe. Niye tutuyorsun elini?
Sen video çekiyorsun.
Evet.
Neden çekiyor?
Çünkü YouTube açacağım. YouTube
Okulda başlanır mı? Baş başlanır.
Evet evet. Çok anladık. Evet. Şimdi Vefa Galatasaraylı değil arkadaşlar.
Evet, Vefa bir şey söyleyeceğim. Sen eve gelince man yapıyor musunuz? Evet, ben de yapıyorum.
Yok yapmıyorlar, Allah Allah. Nasıl yapmamazlık yapamam. Ya ben neyse. Çok uzattım.
Niye kaydık giyiyorsun? Ayakkabı giymiyor.
Hayır. Ben maça mı gidiyorum ha? Aa kuş salağı. on saat arılarla uğraştım ya.
Vefa, ama sinek var ya o kadar çok sinir diyor ki benim gözüme giriyor.
Hı.
İşte büyük işte su yakın gelip benim gözüme giriyor.
Yürüyoruz.
Dip basma tamam mı?
Hı hı.
Dip basma. Küçülme sadece. Tamam mı?
Hı. Maç mı yapacağız hemen? Yok, idman yapacaksınız.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Ön demişti ya salı günü maç var. Perşembe günü alıştırmam dedi. Unuttuk değil mi?
Sen alıştırma yaptınız ya salı günü. Salı günü alıştırma yaptık ya.
Alıştırma yapmadık.
Yaptık ya böyle.
Evet.
Pas verdik bilmem ne.
Ama ne Baran oynama istiyor. Bana yok hani at dedim gayet çektirek çektirek dendi değil mi?
Hani hatta ben demiştim sen ne olacaksınız? Orta olacağım demişti. Ha tamam dedi seçerek kay. O.
Sizin takımınızın ismi ne? Galatasaray. Galatasaray. Ha. Master Game Galatasaray'ın hep yanında. <laughs>
Abi güzel mi? Hangisi güzel?
Bu tabii ki de ya. Çok havalı değil mi ya? Battle.
Var vardı ya Beto. Bet. Ledi. Bet.
Batman mi? <laughs> Beko.
Ma bu çok kötü değil mi?
Be.
Bizim servis var ya ama ses çok kötü gidiyor. Ama çok kötü gidince ses çok güzel ses çıkıyor. Ama bir de bu of.
Ya bak yine. Ya her gün buradan geçerken bu kokuyu duymak zorunda mıyım?
Ama ama serviste çok bir de bu Araba.
Hmm, bok kokusu ya. Herhalde lağım var ya.
Araba. Bir de var ya.
Araba araba. Bir ben bile duydum, bu duymadı.
Hani bir de bu yok mu of. Ben sen ama olmuşsun. Sonra ya neden korkmuşsun serviste? Sen yoksun sen. Emre sen yoksun sen.
Altına olduğunu biliyorum.
Aa, ne ya?
Çünkü erken geldiniz. Ya da yanlış gün.
Ben de Efe gelebilir. Ben kaça gün saat dokuzda saat dokuzda var ya, saat dokuzda gelmiş oğlan.
Aa yine bizim araba. Yine benim araba. Belki bitmiştir. Bitti. Evet, birkaç kişi gelmiş ve orada oturuyor. Bakın.
Ha? Çocuklar orada.
Haydi.
Kimseye bak. Hatta bir
Oy, çok tatlı arkadaşlar. Şimdi Vefa'nın maçı bitti. Vefalar orada kaldı. Biraz oturacaklar. Ben eve gidiyorum. Git git. Git git git. Oy. Şimdi biraz evde dinleneceğim. Yemek yerim belki. Şimdi gidiyoruz. Peugeot.
Şimdi haydi evde görüşürüz. Sonunda gelmiş bulunmaktayım eve. Zilime basalım.
Kim o?
Ben. Şey gibi. Kim o? Ben. Tamam. Bugünkü videonun burada sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz like olmayı unutmayın. Eğer ki daha fazla bunun gibi video bekler misiniz istiyorsanız alttaki abone olmayı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.